ZubiDubi.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok uzak diyarlarda Sindirella adında güzeller güzeli, iyi kalpli, çok tatlı bir kız yaşarmış. Cinderella'nın babası çok zengin bir tüccarmış. Annesi öldüğü için babası başka bir kadınla evlenmiş. Bu kadın ne yazık ki çok kibirliymiş ve ilk evliliğinden iki kızı varmış. Evlendikten hemen sonra gelip eve yerleşmişler. Fakat kızlar Cinderella'nın güzelliğini kıskanıp ondan hiç hoşlanmamışlar. Cinderella'nın odasındaki bütün eşyaları tavan arasına fırlatıp atmışlar. Ona bir kardeş gibi davranmak şöyle dursun, bütün işlerini ona yüklemişler. Düğünden bir süre sonra tüccar ölüvermiş. Üvey anne ve kızları Cinderella'ya hizmetçi gibi davranıyorlar. Yanlarında oturmasına bile izin vermiyorlarmış. Sindirella akşamları mutfakta oturup sönmek üzere olan ocağın küllerinde ellerini ısıtmaya çalışıyormuş. Evin tüm işlerini yapmaktan yorulan kızcağız geceleri şöminenin yanı başında küllerin arasında uyuyakalıyormuş. Bu yüzden üvey kız kardeşleri Külkedisi adını takmışlar. Günlerden bir gün eve bir davetiye gelmiş. Davetiye sarayda verilecek olan bir balo içinmiş. Kral ülkede yaşayan tüm kızları bu baloya davet etmiş. Bu baloda prens kendisine eş seçecekmiş. Üvey kız kardeşler çok heyecanlanmışlar ve prensin onlardan birisini seçeceğini düşünmüşler. Kendilerini çok beğenen kız kardeşler nasıl giyinip hangi mücevherleri takacaklarını düşünmeye çoktan başlamışlar bile. Ama o kadar çirkinlermiş, o kadar çirkinlermiş ki ne yapsalar bir türlü güzelleşemiyorlarmış. Külkedisi üvey kardeşlerinin hazırlıklarını büyük bir üzüntüyle izliyormuş. Çünkü üvey annesi ona evde kalıp temizlik yapmasını ve akşam yemeğini hazırlamasını söylemiş.
Beklenen gün geldiğinde şık bir araba üvey kız kardeşleri alıp saraya doğru yola çıkmış. Külkedisi ise arkalarından hüzünlü gözlerle bakakalmış. Külkedisi annesinin verdiği işleri yapmak için tekrar mutfağa gitmiş ve ağlayarak bulaşıkları, çamaşırları yıkamaya devam etmiş. Tam da bu sırada bir kadının sesiyle ürpermiş. Çok güzel bir kadın karşısında duruyormuş. İyilik perisi
Neden ağlıyorsun Külkedisi?
diye sormuş. Külkedisi ağlaya ağlaya cevaplamış.
Ben de baloya gitmek istiyorum.
Demiş. Güzel kadın kül kedisine
Üzülme, o baloya gideceksin. Ben senin iyilik perinim. Şimdi kaybedecek zamanımız yok. Bana hemen bir balkabağı getir.
demiş. Külkedisi hemen gidip bal kabağını getirmiş. İyilik perisi elindeki sihirli değneği bal kabağına dokundurduğunda bal kabağı çok güzel bir faytona dönüşmüş. İyilik perisi kül kedisine
Şimdi de 6 tane fare bul.
demiş. Külkedisi altı fareyi bulup iyilik perisine getirmiş. İyilik perisi değneği altı fareye değdirmiş ve fareler altı tane beyaz ata dönüşmüşler.
Şimdi de bir fare ve 6 kertenkele bulmalısın.
Demiş iyilik perisi. Külkedisi bir fare ve altı kertenkeleyi de iyilik perisine getirdikten sonra merakla beklemeye başlamış. İyilik perisi fareyi sürecek olan arabacıya, kertenkeleleri de arabanın arkasından gidecek olan uşaklara çevirivermiş. Artık sıra kül kedisine gelmiş. Peri sihirli değneğini kül kedisinin üzerindeki elbiselere değdirdiğinde kül kedisinin eski yırtık pırtık elbisesi birden çok güzel bir balo elbisesine dönüşüvermiş. Ayaklarında ise ışıl ışıl parlayan camdan yapılmış ayakkabılar varmış. İyilik perisi kül kedisine artık baloya gidebileceğini, baloda dilediği gibi eğlenebileceğini, yalnız saat 12 olduğunda bunların hepsinin eski haline dönüşeceğini söylemiş.
Haydi hemen baloya git ama söylediklerimi sakın unutma.
Demiş. İyilik perisi puf diye gözden kaybolmuş.
Külkedisi bal kabağından yapılmış faytona binerek hiç vakit kaybetmeden saraya doğru yola çıkmış. Balonun yapıldığı salondan içeri girer girmez güzelliği karşısında herkes büyülenmiş. Tüm meraklı gözler onun üzerindeymiş. O kadar güzelmiş, o kadar güzelmiş ki üvey kız kardeşleri Külkedisi'ni tanıyamamışlar bile. Kül kedisiyle dans edebilmek için balodaki bütün erkekler adeta birbirleriyle yarışa girmişler. Prens ise kül kedisini görür görmez ona aşık olmuş. Bütün gece kül kedisi ve prens dans etmişler. Prens gözlerini kül kedisinden alamıyormuş ve saatler saatleri, dakikalar dakikaları kovalamış. Zaman düşündüklerinden çok daha hızlı geçmiş. Bu sırada kül kedisi iyilik perisinin sözlerini unutmuş. Gece yarısını gösteren saatin seslerini duyar duymaz kül kedisinin aklına iyilik perisinin söyledikleri gelmiş. O da ne? Saat 12 olmak üzereymiş. Telaşla balo salonundan arabasına doğru koşmaya başlamış. Koşarken de ayakkabısının teki merdivenlerde ayağından çıkmış. Fakat kül kedisi artık hiç zamanı kalmadığı için camdan ayakkabısını orada bırakarak hızla uzaklaşmaya devam etmiş. Prens hemen kül kedisinin arkasından koşmaya başlamış.
Gitme.
Diye seslenmiş. Ama ne yazık ki ona yetişememiş. Kül kedisinin ayakkabısının tekini merdivenlerde bulmuş. Şimdi kül kedisinden geriye sadece ayakkabısının teki kalmış. Prens
Ne yapıp edip bu ayakkabının sahibini bulacağım.
demiş. Külkedisi eve geldiğinde her şey eski haline dönmüş. Elinde sadece ayakkabısının teki kalmış ve o gece uyuyana kadar ağlamış. Hayatının bir daha asla o geceki kadar harika olamayacağını düşünüyormuş. Prens birkaç gün sonra ayağı camdan pabuca oyacak genç kız ile evleneceğini ilan etmiş. Bütün evleri tek tek gezerek kızlara ayakkabıyı denetiyormuş.
Ayakkabı sırasıyla ülkedeki tüm genç kızlar tarafından denenmiş. Fakat kimsenin ayağına uymuyormuş. Prens, Külkedisi'nin yaşadığı eve geldiğinde üvey kız kardeşler ayakkabıyı denemişler. Ayakkabının onlara olabilmesi için dualar edip duruyorlarmış. Ama kardeşlerin ayakları o kadar kocamanmış ki ayakkabıyı sokamamışlar bile. Ayakkabı diğer kızlara olmadığı gibi onlara da olmamış. Prens tam evi terk edip gidecekken evin hizmetçisi dikkatini çekmiş. Külkedisi'nin güzelliği prensin gözünden kaçmamış.
Hanımefendi, ayakkabıyı bir de siz dener misiniz?
Demiş. Üvey kız kardeşler kahkahalarla gülmeye başlamışlar. Külkedisi gelip ayakkabıyı denediğinde ayakkabı ayağına kalıp gibi olmuş. Ayakkabının Külkedisi'nin ayağına tam olduğunu gören kız kardeşlerin gözleri şaşkınlıktan kocaman açılmış. Bunun üzerine Külkedisi ayakkabının diğer tekini de sakladığı yerden çıkartıp diğer ayağına giymiş. Prens aradığı eşini bulduğu için çok mutluymuş. Hemen oracıkta Külkedisi'ne evlenme teklif etmiş. Üvey kız kardeşler de kıskançlıktan çılgına dönmüşler. Külkedisi ve prens evlenerek çok mutlu bir hayat sürmüşler. Sarayda hep birlikte mutlu, mesut yaşamışlar.